Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. İçinizde hasta veya yolcu olan başka günlerden sayısınca tutar. Oruç tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyidir. Ama oruç tutmak sizin için daha hayırlıdır.
Rabbinize karşı gelmekten sakının. Beş vakit namazınızı kılın. Ramazan orucunuzu tutun. Mallarınızın zekatını verin. Yöneticilerinize itaat edin. Böylelikle Rabbinizin cennetine girersiniz.
Ey Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Amin.